Yemekten önce bir şey yemek de nereden çıktı Suzan?
Canım öyle istedi.
Kuzum yapma, iyice beter ettin.
Aa, döküldü.
Ne yapıyorsun?
Yavrum her yeri reçelledin, hadi.
Mine neden yapıyorsun? Niye bile bile yaramazlık ediyorsun?
Bana kız diye yapıyorum. Beni bu evden at.
Suzan, Mine'nin ellerini yıka, yukarı getir.
Tamam hanımım.
Aa, kızmadı.